Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Bilgi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Trust Wallet programını, Trust Wallet cüzdanını tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle Google Play Store'dan Trust Wallet yazdıktan sonra bu programı indiriyoruz. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir ekran karşınıza çıkacak. Büyük ihtimal böyle bir ekran karşınıza çıkacaktır. Yeni bir cüzdan oluştura tıklıyoruz. Yeni bir cüzdan oluştura tıkladıktan sonra bu adımlar çok önemli. Dikkatlice dinleyiniz. Bir sonraki adımda cüzdanı kurtarmanıza olanak veren 12 ifade göreceksiniz. Bu 12 ifadeyi bir yere yazıyoruz. Eğer ki cep telefonumuz bozulursa, çalınırsa, herhangi bir şey olursa, başına bir şey gelirse tekrar yeni bir telefonda bu programı kurduğumuz zaman kendi Trust Wallet'ımıza erişebilmek için bu 12 ifadeyi bizden isteyecektir. Kurtarma ifadelerini kaybedersem cüzdanıma erişmemin mümkün olmayacağını anlıyorum. Bu tıklıyoruz. Devam diyoruz. Kurtarma ifadelerimiz karşımıza çıkıyor. 12 tane kurtarma ifademiz var. Bu 12 ifadeyi sırasıyla yazmamız lazım. Sırasıyla yazmamız lazım. Bunları bir kenara not alıyoruz ve devam diyoruz arkadaşlar. Sırasıyla yazacağız, unutmayalım. Devam dedikten sonra sırasıyla yazdığımız o kelimeleri bizden tekrardan sırasıyla tekrardan bizden isteniyor. Bunu da sırasıyla girdikten sonra tamama basıyoruz ve cüzdanımız oluşturuluyor arkadaşlar. Benim bir cüzdanım olduğu için tekrardan yapmama gerek yok. Arkadaşlar ne yaptık? Trust Wallet'ımızı Google Play Store'dan indirdik. İndirdikten sonra 12 tane kelimemizi sırasıyla yazdık. Cüzdanımızı oluşturduk. Cüzdanımızı oluşturduktan sonra karşımıza büyük ihtimal böyle bir ekran çıkacak. Arkadaşlar şimdi Trust Wallet'ı kısaca tanıtayım. Trust Wallet merkeziyetsiz kripto para birimlerini soğuk cüzdan şeklinde tutabileceğimiz bir cüzdandır. Yani soğuk bir cüzdandır. Burada şöyle bir avantajımız var. Kripto borsalarında tuttuğumuz kripto para birimleri hacklenme ihtimalinden dolayı soğuk cüzdanı tutmamız daha güvenlidir. Çünkü orada herhangi bir kripto borsasında bir hackerlar saldırdığı zaman, hacklendiği zaman maddi olarak bir kayıp yaşanabilir. Ama soğuk cüzdanlarda bu gibi durumlar daha zordur, daha güvenlidir soğuk cüzdanlar.
Smart Chain ile ilgili bir bilgimiz var. Smart Chain nedir? Smart Chain, Trust Wallet'ı öncelikle Binance borsası satın aldı. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ve Smart Chain denilen bir durum BNB tokenini Binance borsasından satın aldıktan sonra buraya göndereceğiz. BEP20 şeklinde buraya göndermemiz gerekiyor. Göndermemiz için buraya al butonuna tıklıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra Binance borsasından satın aldığımız BNB tokenlerini bu cüzdana, yani buradaki cüzdana, kopyaladığımız cüzdanımıza göndereceğiz. Bu kodu yazdıktan sonra göndereceğiz arkadaşlar. Onunla ilgili detaylı bir videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Peki Smart Chain neden var? Smart Chain arkadaşlar, Binance borsasının burada herhangi bir kripto para birimini değiş tokuşunda, gönderiminde buradan bir ağ ücreti kazanıyor Binance borsası. Smart Chain BNB tokenini bir miktar harcıyor. Değiş tokuşlarda, takaslarda veyahut da gönderiminde çok cüzi bir miktarda ne oluyor? BNB'miz harcanıyor. Peki şöyle biraz daha detayına girelim. Mesela şurada sağ en üstte bir ikon var, simge var. O simgeye tıkladıktan sonra bakınız şurada toplanabilirliğin yanında buna tıkladıktan sonra tokenleri ara diye bir kısım çıkacak arkadaşlar. Buradan herhangi bir kripto para birimin cüzdanını arattığımız zaman, o cüzdanı etkinleştirdiğimiz zaman bakınız mesela Polkadot yazıyor. Polkadot'u etkinleştirelim. Polkadot'u etkinleştirdikten sonra etkinleştiremiyorum. Etkinleştirdikten sonra cüzdan kısmına geldiğinizde bakınız Polkadot cüzdanımız şu an oluşturuldu. İsterseniz bunu, eğer burada Polkadot tutuyorsam bunu gönderebilirim. Veyahut da herhangi bir kripto borsasından veyahut da airdroplardan yararlanabilmem için al kısmına tıkladıktan sonra buradaki cüzdanın kodunu, yani cüzdan adresimizi ne yapacağız? Kopyalayacağız. O kripto borsasından buraya aktarmak için bundan buradaki cüzdan adresimizi, al kısmındaki cüzdan adresimizi gireceğiz arkadaşlar. Ve buraya Al butonundan tıkladığımızda cüzdan adresimizi girdiğimizde herhangi bir kripto borsasından ne kadar göndereceksek gönderdiğimizde buradaki Trust Wallet yani Trust cüzdanımıza Polkadot kripto paramız aktarılmış olacak. Kısaca anlatmaya çalıştım. Eğer ki aklınıza bir soru takılırsa yorum kısmına muhakkak yazınız. Cevaplamaya çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemenizi çok istiyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız. İyi günler.